Selamlar, saygılar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlerle birlikte toplamda 25 adet sandık açılımı gerçekleştireceğiz. Bakalım sandıkların içi boş mu, dolu mu görelim. Güzel hediyeler inşallah çıkacaktır. Herkese her hesap başı 5 adet ücretsiz bir sandık hediye etti Supercell. Bunları almayı unutmayınız arkadaşlar. Videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmadıysanız öncelikle bir çekilişimiz var. Muhteşem çekilişe son 2 gün kaldı. Bunun hakkında bir bilgi vermek istiyorum. Daha sonrasında sandık açılımımız başlayacak. Dostlarım, yaklaşık 1500 TL değerinde bir çekilişimiz var. Büyük bir çekiliş. Yoruma sabitlemiş olduğum kayıt linkimiz var. Bu kayıt linkine tıklıyorsunuz. Hemen ücretsiz bir şekilde üyelik oluşturuyorsunuz. Üyelik oluşturduktan sonra ana sayfadaki çekilişler bölümüne tıklayınca aşağı gelince burada benim çekiliş karşınıza çıkıyor. Hemen adımın yanındaki takip et butonuna basıp çekilişe katıl diyorsunuz. Çekilişe katılmış oluyorsunuz. Bir kişiye 500 yeşil taş, bir kişiye 1200 yeşil taş, bir kişiye de 2500 yeşil taş değerinde ödülleri veriyorlar abi. Direkt burada açmış olduğunuz hesabınıza çekiliş sonlandıktan sonra parasını yatıracaklar. Çekilişte 2 gün 15 saat sonra sona eriyor. Artık çekilişin son dakikaları. O yüzden katılımınızı sağlayın. Haydi buyurun videomuza devam edelim. Dostlarım, 5 tane ücretsiz sandığınızı almak istiyorsanız alt bölüme tıklıyorsunuz. Claim 5 free chest here noktası var. Buraya tıkladığınızda ödülünü almak ister misin diyor. Bunu al diyorsunuz ve sandık açılımı başlıyor. Hediye çeki başarıyla alındı. Ana hesabımızda başlangıç yapıyoruz arkadaşlar. İlk sandığımız sıradan geldi. Sıradan gelip 1 milyon 140 bin altın geliyor. Hiç işimize yaramayan bir şey. Altını zaten kolaylıkla alıyoruz. İkinci sandığımızda sıradan geliyor. Kudretli lezzet. Abicim hiç ihtiyacım olmayan şeyler geliyor. Bizim aradığımız kostüm. Aha, destansı geldi. Destansıdan cevher. Eyvallah. Cevher işime yarar bak. 3 tane açtık. Üçünde bir güzel şey çıktı. Dördüncümüz yine sıradan geliyor. Kara iksir. Ya ganimete ihtiyacım yok kardeşim. Canını yerim ya. Allah için yine sıradan geldi ya. Ana hesapta gelen şeylere bakar mısın? Cacık üstüne cacık şeyler geldi. Haydi buyurun diğer hesaplarla devam edelim. BG06 hesabımızdayız. İkinci hesabımız, hemen aynı noktaya geliyoruz. Buradan sandık açılımına başlıyoruz. Valla benim için en önemli şey ana hesapta. Ana hesapta bir şey gelmemesi beni çok mutsuz etti. Şimdi yine kara iksirle devam ediyoruz. Abicim birazcık şöyle destansı, efsanevi falan bir şeyler çıksa. Bu ne abicim, hepsi sıradan, hepsi sıradan ya. Altın geldi, Ender geliyor. Ender'den ne çıkıyor? İksir çıkıyor. Abi sıradan da altın çıkıyor. Öbüründe efsanevi geldi. Abicim her şeyin kitabı geldi ya. Ulan kostüm yok mu bize ya? Bizim payımız yok mu orada kardeşim ya? Ender geliyor, eğitim iksiri geliyor. İkinci hesabı da tamamlamış olduk. 10 tane sandıktan en çok mutlu olduğum gerçekten ışıltılı cevherdi. İkincisi de her şeyin kitabıydı arkadaşlar. Şimdi Kalise hesabındayız. Bu da köy binası 17. Üçüncü hesabımız. Haydi sandık açılımımız başlasın. Yine sıradanla başlangıç yapıyoruz. Tabii ki şaşırtmadı. İnşaatçı iksiri çıktı bak. Ana köydeki iksiri de saldı, inşaatçı üstünden veriyor artık. Eğitim atıştırmalı. Yakında sana da elveda diyeceğiz kardeşim.
Haydi devam edelim. Burada hiçbir bok çıkmadı arkadaşlar. Üçüncü yine sıradan kara iksir geliyor. Dördüncü sandığımızı açıyoruz. Yine sıradan geliyor. Vallahi var bir cenabetlik de hadi hayırlısı. İksir gelmişti, destansı geldi. Destansıdan parlak cevher çıkıyor. <laughs> Ya var ya, anasına mı sövsem, bacısına mı sövsem bilemiyorum. Haydi devam edelim. Köy binası 17 güvenç hesabımıza geçiş yaptık arkadaşlar. 15 tane sandık açtık. Gerçekten birbirinden boş sandıklar çıktı. Güvenç hesabına bir tane kostüm alalım bari. Burada doğrusu hiç kostümüm yok ya. Kara iksir geliyor. Olmuyor abi ya, olmuyor. Ender geliyor. İnşaatçı iksiri geliyor. Yani işime yarar da hazır sandık açmışken neden bir kutu falan çıkmıyor? Efsanevi bak, heyecanlanmadım. Savaş çekici eyvallah. Buradaki köyün gelişimine ihtiyacım vardı. Çekiç yine işimi gördü ama kostüm namına hiçbir şey çıkmıyor. Size neler çıktı lütfen yorumlarda bundan da bahsedin arkadaşlar. Yine sıradan geldi. İksir geldi. Bu hesabı da geçtik. Son bir hesabımız kaldı. Köy binası 16'ya yeni geçirmiş olduğum hesabımdayım arkadaşlar. Buradan da son 5 tane sandık açılımını gerçekleştirelim. Evet, birinci sandığımızla başlıyoruz. Yani daha demin efsanevi sandığa heyecanlanmadım ya. Oradan anlayın artık bir şey çıkmayacağını düşünmemden. Evet, yine sıradan geldi. İksir geliyor abicim. Bize kostümü kapatmışlar ya. Gerçekten bize kostümü kapatmışlar. Güç pankeklerini al, götüne sok diyeceğim, kusura bakmayınız ama şöyle açıyorum abi. Ender geliyor. Kahraman iksiri. Sonuncuya bakmadan mı açsam ya? Hadi bakmayalım, şöyle heyecan olsun arkadaşlar. Açtım, yine sıradan geldi. <laughs> İnşaatçı lokması geldi. Evet, 25 tane sandık açtım. İhtiyacım olan birkaç tane şey çıktı ama hiç kostüm mostüm yakalayamadık arkadaşlar. Gerçekten mutsuzum. Geri kalan etkinlik gününde inşallah adam akıllı bir şey çıkar. Şimdi sizlerle diğer hesabıma geçip bir iki tane saldırı gerçekleştirmek istiyorum. Güvenç hesabımdayım. Bir tane kara saldırısı gerçekleştireyim istedim. Şöyle kraliyet şampiyonundan ılık bir yürüyüş yapacağız. Buradan da bir tane sandık gelecek arkadaşlar. Şöyle yan taraftan başlıyorum. Tilki ile birlikte birazcık görünmezlik elde ettikten sonra görünmezlik büyüsünü atıp buradan şampiyonumun ilerleyişini sağlayacağım. Bomba kulesini aldık. Çoklu okçu kulesindeyiz. Şimdi tilkinin görünmezliğinden faydalandık. Hemen görünmezliğimizi çatlattık. Evet, buradan tekrardan bir tilkinin görünmezliğinden alacağız. Bir dal. Evet, görünmezliğimiz şimdi devreye girdi. Kaya saçar noktasının da temizliğini sağladıktan sonra bir görünmezlik dağıttım. Şimdiki görünmezliğimi erken atacağım. Çünkü tilki devreye girene kadar ölebilirdi. O yüzden çok riske atmak istemedim. Şu ateş atarı aldıktan sonra çektim. Çok güzel bir zamanlama oldu benim için. Sol taraftan bir uçan kışla şöyle bir kraliçe desteği attıktan sonra ordumu salıyorum arkadaşlar. Çırak müdür, şifacılar. Soldan cadı bıraktım. Walkyrie desteğimi gönderdim. Kraliyet şampiyonumu bıraktım. Yan tarafa bir bebek ejder, bir okçu, hemen bir güdümlü testi. Şöyle bir öfke büyüsü, bir tane de kelle avcısı patlattım. Evet, koruyucumuzun özelliğini bu alanda kullanırsak iyi olur gibi. Arka tarafta bayağı ağır savunmalar var.
Şöyle bir koruyucu özelliği bastım. Belediye etabına geldik. Sandıkları yakalayamıyoruz. Arka taraftaki cehennemde ya da iksir deposunda muhtemelen. Merkez etabı Barbar Kral özelliğiyle birlikte açtıktan sonra şöyle arka tarafa bir sarmaşık büyüsü attım arkadaşlar. Klan Kalesi'nden Elektro Ejder çıktı. Sol tarafta kraliçemiz ilerleyişe devam ederken kraliyet şampiyonumuzun özelliği var. Evet, ordum ilerleyişine devam ediyor. Sol taraftan minyonlar esir aldı çoklu okçu kulesini. Şu an seken top civarındayız. Kraliyet şampiyonumuzun özelliğini birazdan basacağız muhtemelen. Şu sarmaşık kalkmaya yakın. Barbar Kral tanklamaya devam ediyor. Şampiyonun özelliğini bastım agalar. Şöyle de bir dondurma büyüsü attım. Seken topla X yayını dondurmuştum. X yayı indikten sonra sadece seken top kaldı. Güzel. Rahat bir 3 yıldız almayı başardık arkadaşlar. Burada da harıl hurul kupa kasıyorum. Bir yandan da köyümü geliştirmeye devam ediyorum. Kara iksir depomuz dolmuş. Sandık açılımımızı gerçekleştireceğiz. 25 tane açmıştık. Şimdi bu da 26. sandığımız olacaktır. Ben diğer hesaplardan açtım sandıkları açıkçası. Oralardan da bir şey çıkmamıştı. Onların kaydını almadım. Şimdi gelecek sandıktan bakalım ne çıkacak. Ödülünü al butonuna basıyorum arkadaşlar. Bir şey çıkacağını düşünmüyorum. Evet, tahminimiz doğru. Sıradan geldi. Altın geldi. Altınla işimiz yok arkadaşlar. Şöyle hemen tekrardan bir doldurma yapalım. Klan Kalesi'ni de hemen madalyayla alalım. Bir tane daha sandık hakkımız varmış. Tekrardan saldırıya giriyorum. Belediye binası merkezde bir düzen geliyor. Şurada bir boşluk var galiba. Yanlış görmediysem doğru görmüşüm. Hemen şimdi tilkinin görünmezliğinden sonra kendi görünmezliğimizi atalım. Çok yönlü kule var. Bu çok yönlü kuleyi de almak istiyorum. Şöyle bir görünmezlik attım. Beynim erimiş. Tilkinin görünmezliğinden faydalanmadık. Neyse, sıkıntı yok abi. Bir görünmezlik daha attım. Bu saatten sonra zaten tilkiden verim almak isterken şampiyonu da bedavadan öldürmeyelim. Evet, son bir görünmezliğimi daha attım. Birazcık yol açmış olduk. Hiçbir savunma alamadık neredeyse. Şöyle geri çağırdık. Şimdi dostlar, Klan Kalesi buradaymış. Buraya bulaşık olmayalım. Şöyle sol taraftan bir hamle yapalım. Şöyle bir kraliçe gönderimi yapalım. Alt tarafı kraliçe ile aldım. Ordumu göndermeye başlıyorum. Daha sonrasında üst taraftan cadı ve kelle avcısı yolladım. Hemen şifacılarımı yolladım. Bir güdümlü testi. Aşağıdan biraz Walkyrie desteği. Daha sonrasında da ordumu yolladıktan sonra şampiyonumu atmış bulundum. Sol tarafı çok temizleyemedim. Ordum kayabilir. Bu konuyu birazcık dikkate almam gerekiyor. Ordu çok şükür iç kısma doğru yöneldi. Monolit etabındayız. Şöyle bir koruyucu özelliğini artık basalım arkadaşlar. Barbar Kralımızın özelliğine gerek var mı? Evet. Şu alan ağır savunmaların olduğu bir etap gibi geldi. Hemen öfkeyi bastım ve şöyle arka tarafı da sarmaşığı aldım. Kraliçeyi tekrardan orduyla birleştirdim. Gayet güzel bir sarmaşık büyüsü attık. Buz golemleri de keserken içimiz rahat edecek arkadaşlar.
Yani arka taraftaki savunmalardan çok fazla hasar almayacağız. Kraliyet şampiyonu özelliğimle birlikte dondurmayı bekletiyorum. Arka taraftaki savunmalar aktif olunca onların dondurma işlemini gerçekleştirip şampiyon özelliğini bastıktan sonra 3 yıldızı rahatlıkla alacağız. Hatta sarmaşık açılmaya yakın şöyle özelliği bastım. Hemen bir dondurma büyüsü atıyorum. Dondurma büyüsüyle birlikte bu etabı da rahatlıkla temizleriz diye düşündüm. Bir dondurmamız daha vardı. Bunu da kullandım. Orman binciler yavaş hareket ediyor. Şampiyon hızlandı. Tekli cehennem şampiyona mı odaklandı lan? Heh, tilki adamsın ya. Abi o kadar asker içerisinde birisi bana saldırıyor olsa tekli cehennem gidip kraliyet şampiyona odaklanmıyor. Ama ben saldırı yaptım ya, o kadar askerin içerisinden gidiyor tekli cehennem benim kraliyet şampiyonuma odaklanıyor. Ben buna sinir oluyorum yani. Gerçekten sıkıntılı bir durum. İkinci sandığımızı da açıyoruz. Evet, bu videomuzun başlığı 27 tane sandık açtım olacak muhtemelen. Ender geliyor. Yani benim hesaplarda bir sıkıntı var arkadaşlar. Hiçbir doğru düzgün ödül gelmedi. Bunun paylaşımını yapalım. Videomuzun sonuna geldik. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Çekilişe mutlaka katılın. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.